Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türk yapımı olan yangın söndürme oyunu, yani itfaiye oyunu diyebiliriz. Onun için arkadaşlar Türk oyunu olduğu için like atmayı unutmayın. Ben oynadığım için arkadaşlar böyle bakın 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 inşaat. İki arabam var. O mu? Hayır hayır hayır, böyle bir şey olamaz. İki arabam var. Nasıl olabiliyor? Beni atıyor. Bu başka birisinin arabası. Serverda kalmış. Bakın yolu yaptım. İkinci video. Ya iki günlük video gelmemesi dikey olarak ve geliyordu videolar. Ben de o yüzden göndermedim. O yüzden ne şey oldu. Video gelmedi. Kısaca arabayı ittirdim. Kafamla mı ittirdim kendimi? Neyse, arabamızı şu anda kullanacağız. Sirenleri de bas. Şu anda yangın ihbarı aldık. Nerede yanıyor? Şuralarda bir yerde yangın varmış. Dön dön buradan. Burada yangın mangın yok. Öylesine çalalım bir siren. Abi drift çekiyor bu yollar. Yolda daha iyi hızlanıyor. Orada bir araba yangını mı var? Araba 60 basıyor ya. Benim bildiğim itfaiye arabası böyle mi? Söyleyin lütfen. 70'e çıkıyor en son. Geldik geldik, tamam tamam insanlar. Tamam, arabadan in, arabadan atla. Yangını söndürelim, zaten geç kaldık. Ve arkadaşlar kod vereceğim. Artık oyunlarda kod vereceğim demiştim ben size. Bakın şurada mavi olan yerleri yazıyorsunuz. Arkadaşlar alıyorsunuz. Ben kodu kullandığım için alamıyorum. Ve tebrikler, görev yaptık ve paramızı aldık arkadaşlar. Demek ki itfaiyeciler böyle kazanıyor. Ne sandım ya? <laughs> Ne sandım arkadaşlar? Neyse hadi basalım gaza. Şu anda kar olduğu için ton gerçekçi yapmışlar. Bayıldım. Şurada bir yangınımız daha var. Yangınımıza gidelim. Araba çalıştı ama yamuk gidiyor biraz. Yamuk gidiyoruz şu anda kaldırmacı. Bu yangının sönmesi biraz uzun sürüyor. No.
Arkadaşlar bu arada Discord var ha. Discord'dan mesaj gelince Discord'u da söyleyeyim. Oo, yanladık ha. Dur bakın size yanlayacağım. Çarp şuraya. Abi şimdi yanacağız ya. Şimdi yanacağız ha. Söndürdük. Yangını söndürdük. Hadi gidebiliriz. Wow. Biz çok bir itfaiyeciyiz. Bir gidelim, paramızı çekelim. Kendimizin üst katlarını da yapmaya başlayalım. Işıklandırma aldım aga. Evi güzelleştirdim. Oyunu bir iki gündür oynadım. Kayıtta almayınca silip tekrardan yükledim. Roblox değil. Tabii ki kayıt yeni. İki gündür akıl edemedim bunu. Adamın arabasına bak. Benim arabama bak. Abi para verir misin? Para para. Bana para ver. Neyse <laughs> salak gibi. Bir esprimizi yaptık. Evet. Hadi hadi. O ne? Güneş doğuyormuş. Ben de patlama zannettim. Şöyle insan gibi sürelim. Aa, kasıyor. Güneş doğduğu için kasıyor. Güneşin yüklenmesi zaten kasmaz. Kasıyor. Kocaman şey yapmışsınız. O kasmaz mı? Dönsene araba, dön dön. Araba dönmüyor. İnsan gibi kullanalım dedim. Geldik geldik. Gidip şuraya park etmemiz gerekecek. Biz şimdi çarpacağız ha. Neyse çarpmayacak mıyız? Şuraya gireriz herhalde. Oğlum kendi içim. Kapımdan geçemiyorum kendim. Normal. Yani neyse boş yaptık biz. Şuraya basalım gelsin bakalım. Arabamız burada olsun. Oha oha oha. 81 milyon 94 milyon. Yeah yeah. <laughs> Para çok. Azıcık para var. O sesi yapmayayım bence, değil mi? 4000 daha 8000 5000 etti. 900 100.000 K etti. 100.900 K etti. Onun sıfır ondan daha çok. Ayağım değmeseydi çok güzel olacaktı. Alamıyoruz.
Aldık. Oh, arabamızı aldık. Enter. Oh, arabamızı aldık. Oh, gidiyoruz. Bunun ikinci bölümü bence gelmeli diyorum. İkinci bölüm için 4 like. Oh, oh. Arabamız güzel. Dönüşleri bence iyi. Evet. Kardeşim yavaş sür yavaş. Burada büyük bir itfaiyeci var. Geliştik bence. Like atın, ikinci bölümü gelsin. Yani size arkadaşlık isteği yollamanız için de şey vereyim yani. Kral Roblox HD yazın. Zaten benim karakteri de biliyorsunuz. Oradan bana istek atıp beraber Discord'umuza gelip siz video odalarına çağırıp videolar çekebiliriz. Artık tek ve çekmeyeyim ya. Discord'umuza gelin. Discord'a gelmek şart değil. Ama video gelirseniz daha iyi olur. Ne zaman video çekeceğimi söylemiyorum yani. Belli olmuyor. O yüzden Discord duyurumuz olsun. Şöyle dönelim dönelim. O dönüşü güzel. Beğendim de ama biraz yavaş gidiyor ya. 40 basıyor. Ya 10.000 10 tonluk araba kaç basmalıydı? Benim de sorduğum soruya bak aga ya. Dur şuradan dönüş yaparım. Dönüşü buldum ya, ben iyi bir şoförüm. Şuradan mesela ağaçların var ya. Şurada Noel Baba'nın arabası var işte. Şuradan şöyle döneceğiz. Dön dön. Dön dön. Dön dön. <laughs> Adamın da varmış ha. Konka ne haber? <laughs> Oğlum çarpma çarpma çarpma. Oy. Onun içi biraz gelişmemiş. Yok gelişmemiş. Adam orada çalışıyor. 3 3 E E E I I I. Abi dönüşte hızlandı biraz. Neyse gidelim biz paramızı çekelim. İkinci bölüm. Daha şu adamı almadım ben. <laughs> Benim de söyledim. Adam geldi itfaiyesini aldı. Abi ben itfaiyemi aldım. Çıkamazsın ki oradan. <laughs> Çıkamazsın. Çıktı adam. Sen kime hava atıyorsun dedi. Geldi çarptı bir de. O ne hava atıyorsun? Dur dur araba Ferrari değil.
Adam ikisi niye o kadar hızlı gidiyor? Bizimkisi mi basmıyor acaba? Oho, adam bastı, ben de basıyorum. Geliyor. Adam demek ki düzgün kullanmayı. Ya arkadaşlar bir de yardım. Ben tabletten oynuyorum. Bilgisayar olsa hemen viu diye kayarım. Şu an arabanın tekerleği kayıyor. Araba mı diyeyim, itfaiye aracı mı diyeyim. Kriz geçireceğim şu anda, kaldırıma takıldı tekerleği. Ton ton ya. 10.000 tonluk araba 40 basıyor. İtfaiye aslında hızlı gitmeli ama bu araba, bu oyun biraz gerçekte olamamış. Adam da orada beni bekliyor. Kaza geçirmiş. Tamam diyorum, durun durun. Gel gel, bas bas bas. Ne oldu? Hadi gidelim. Gel hadi kanka. Gelmiyor, durun bir dakika. İtfaiyeci geldi, bizi yedi. <laughs> Arkadaşlar Türk müsün diye soru sordum. Cevabım gelmedi. Çarp aga çarp. 10'la gidiyoruz şu anda, dönüş 10'a alıyoruz. Vitesi 1000 alsana aga. Ben sevmiyorum öyle arabayı ya. Koşarak gidiyorum ben ya. Bakın daha iyisi. Durun, şunu da front. Reset reset. Ah. Arkadaşlar 10.000 parçaya bölündük. O yüzden 10.000 abone olacağız. Dur, arabalarımı alayım. Arabam orada kaldı. Bir de kötü oldu. Neyse diyelim arkadaşlar. Arabamızı alalım mı? Aldık, şuradan gelsin koyalım. Bir de paramızı çekelim. Üst kattaki bazı şeyleri alalım. Videonun sonuna gelelim. Trilyonlara uğraş. Trilyonlar, trilyon. Bir de keşke söyleyebilsem. 99.000 K. Ha, ha, ha. Şu K gelse ya. Araba 1000K gerekmiş. Abi ben 1000K'yı alırım. Arabamı da alırım. 5000K aldım. 104.000K. 105.000K. K K K K. Hadi ver arabamı, çok uğraştırma.
Kanka Robux isteme, ver. 1 milyon isteyeceğine ben alırım sana böyle. Araba böyle kes. Allah Allah. 500 milyon. Kom var benim. Abi ağlayın. Herkes ağlasın. Dur 500 K'm var diye hava. Gideyim bir küçük ufak tefek işleri alayım. 5 K'm var ya. Alırım şunları. Bari şunu alayım ya. Neyse. 5000 kalmış. Şunu alayım da. Öyle video bitireyim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. İkinci bölüm için 3 like, 4 like, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.